Zeynep! Taksiyi durdur. Git kız. Vallahi görecekler. Git diyorum sana.
Ya çekilsene Gülizar Hanım.
Ali Hikmet Bey burada diyorum. Git Zeynep.
Umurumda değil. Babam nerede onu söyle.
Taksi! Taksi gidiyor. Taksi. Ah. Gelir. Bu bana söylerim yanına gelir, tamam.
Ha gelmedi. Yalan söylüyorsun öyle mi?
Gelmedi evet. Ama eli kulağındadır, gelir şimdi.
Ya sen nasıl bir insansın ya? Hiç mi merak etmiyorsun babamı?
Tövbe estağfurullah. Kızım bak. Ali Hikmet Bey.
Başlarım şimdi sizin Ali Hikmet Bey'inize. Babamı bulmadan gitmeyeceğim.
Git. Ara dağ bayır o zaman.
Seninle uğraşamam şimdi.
Zeynep. Kız Zeynep. Zeynep bal gözlüm, güzel yüzlüm. Canım benim. Bir bak, bir bak, bir dur. Beni düşünmüyorsan babanı düşün. Bu yaştan sonra işimizden ekmeğimizden mi edeceksin sen bizi kız?
Bilerek yaptı. Mezuniyet günümde babamı bilerek dağa gönderdi.
Ya hiç olur mu? 2 gün oldu baban gideli. Kendisi istedi. Ben bulur gelirim dedi.
Ha. Nerede o zaman babam? Ha? Ne oldu ona? Niye kimse çıkıp aramıyor?
Bağırma kız. Bağırma başımın belası. Gir içeri. Hadi gir içeri, orada konuşalım. Hadi canım.
Bırak dokunma.
Hadi gir. Başımın belası, girsene kız içeri. Ay canım Zeynep.
Allah! At gitti.
Sus ulan! Bak gebertirim çocuk seni. Allah'ın kapaksızı.
Burada mı?
Evet. Allah Allah. Zülfikar dayı!
Ne oluyor?
At yok.
Hangi at?
Bugün getirdiğim, yeni yakaladığım yılkı atı. Zülfikar dayı!
Zülfikar amca bal aramaya gitti.
Diğerleri nerede? Ya delireceğim, benim atım nerede?
Kız götürdü.
Hangi kız?
Tanımıyorum ki.
Ne zaman?
Vallahi şimdi bindi gitti.
Kızın biri geldi benim atımı çaldı, öyle mi?
Atladı gitti.
Ben onu getirmesini bilirim.
Aşkım ne yapıyorsun, delirdin mi? Ya olacak iş mi böyle çocuğun lafıyla? Bir sorup soruşturalım.
Çocuk o. Ne gördüyse onu söyler. Benim duracak zamanım yok. O atı getirmezsen bana da Gökhan demesinler.
Allah!
Yakaladım seni. Gel.
Kimse yok mu? Yardım edin!
İşte buradasın.
İyi misin?
Sen kimsin sen?
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Dokunma bana, dokunma dedim.
Tamam, dokunmuyorum, sakin ol. Anlaşılan iyisin.
Hala soruma cevap alamadım. Kimsin sen?
Asıl sen kimsin? Atımı çaldın.
Atını mı?
Evet, atımı.
O at senin mi?
Evet.
Sen... Gökhan? Tanıyamadım tabii. Babanın beni buralardan sürmesinin üstünden tam 10 yıl geçti.
Zeynep? Zülfikar dayı 2 gündür dağda ve onu aramaya kimse çıkmıyor, öyle mi?
Bunu bana mı soruyorsun Gökhan?
İnan ki haberim yoktu Zeynep. Olsa çıkıp aramaz mıydım sence?
Neyse boş ver. Şimdi bunları konuşmayalım. Babamı bulmak istiyorum ben. Baba!
Zülfikar dayı!
Baba!
Orman çok tehlikeli. Belki de babam çoktan... Yok, ben daha fazla dayanamayacağım.
Zeynep dur! Zeynep beni bekle. Zeynep.
Baba! Baba!
Zeynep.
Baba!
Zeynep bekle.
Baba! Ah! Ah!
Zeynep.
Ah! Ah!
Zeynep dur. Dur kıpırdama dur.
İyiyim, devam edelim, hadi devam.
Bekle.
Ah!
Tamam. Geri çek.
Ah! Tamam. Tamam iyiyim. Hadi devam. Devam edelim.
Zeynep bekler misin?
Baba!
Zeynep.
Baba! Baba!
Zeynep bekle.
Baba!
Zeynep. İyi misin? İyi misin? Zeynep. Gel. Tutun bana. Tutun. Yavaş. Zeynep bana bak. Babanı bulacağız. Hem de sağ salim bulacağız. Sana söz veriyorum babanı bulacağım. Ama bunu bu gece yapmayacağız. Babanı sabah bulacağız, tamam mı?
Ama babam...
Zeynep. Zülfikar dayı burada olsaydı şimdi ne derdi? He? Gündüzün şerri.
Gecenin hayrından evladır.
Anlaştık mı Zeynep?
Zeynep. Çok mu kızdın bana?
Hiç değişmemişsin biliyor musun?
Sen de. Rüzgar olayı yüzünden hala kızgın mısın bana?
Evet. Hepiniz suçlusunuz.
Biliyorsun ben gerçekleri söyledim. Belki haklı olabilirsin. Hepimiz suçluyuz. Ben, Selçuk, babam, hepimiz.
10 yıl zor geçti. Kendi isteğimle gitsem bu kadar zor olmazdı. Çok zor Gökhan. Sen bunu anlayamazsın.
Belki de anlıyorumdur. Acıyor mu?
Soğukluğu resmen. İyi ki yanımdasın.